Yeni bir video yayından herkese merhabalar. Ben Turgay Karakurt, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi de çok değerli bir koyun yetiştiricisinin yanına gidiyoruz arkadaşlar. Uzun zamandır bir program yapma planımız vardı. Fakat işlerden dolayı hem benim doğumlardan kaynaklı bir de onun farklı işleri vardı. Bir türlü denkleştiremedik. Şimdi bugün için onunla randevuleştik. Birazdan işletmesinde olacağım. Bilal Çağlar'la görüşeceğiz. Kafamıza takılan konular üzerinde bir program yapacağız. Şimdi işletmesine doğru gidiyoruz. Aklımıza takılan soruları kendisine sorup cevaplarını bulmaya çalışacağız. Hadi bakalım çiftliğe gidiyoruz. Bakalım orada neler yapacağız. Evet sevgili arkadaşlar, anonsunu yapmıştık. Şimdi yanımızda Bilal Çağlar var. Çağlar Koyunculuğun sahibi. Uzun zamandır kendisiyle haftada bir program çekmek üzerine konuşuyorduk. Fakat hem o çok bu konu için müsait olamadı hem de ben doğumlar devam ettiği için çok vakit ayıramamıştım. Şimdi bugün Bilal abi hava da güzelken müsait yakaladık. Şimdi kendisiyle koyunculuk üzerine konuşmak istiyorum. Şimdi istiyorum ki biz koyunculuğun başlangıcından başlayalım. Nerede koyunculuk yapmamız lazım? Hangi cinsle koyunculuğa başlamamız lazım? Neler yapmamız gerekiyor? Şimdi sözü Bilal abiye bırakacağız. Bilal abi bize anlatacak. Biz de kafamıza takılanları peyderpey kendisine soracağız.
Evet.
Bilal abi hoş geldin.
Sen de hoş geldin.
Hoş buldum. Şimdi Bilal abi, biliyorsun koyunculuğa ciddi bir ilgi var. Yani birçok insan dışarıdan birçok insan koyunculuk yapmak istiyor.
Evet.
Bunu sık sık da hem sosyal medya üzerinden soruyor. Sana daha sık soruyorlardır. Şimdi koyunculuğa başlayacak bir kişiye siz öncelikle neler önerirsiniz? Yani nereden başlamasını istersiniz? Nasıl bir koyunculuk yapmasını istersiniz?
Ya bizim ilk önerimiz şu.
Önerirsiniz?
Evet, gerçekten herkes koyunculuk yapmak istiyor. Ciddi bir şekilde hem kırsalda yaşayan insanlar da tarımla, çiftçilikle uğraşan, hayvancılıkla yapan insan, büyükbaşla uğraşanlar koyunculuğa yönelim var. Hem de şehirde yaşayanlar da ciddi şekilde bir kırsala göçüp koyunculuk yapma ihtiyacı duyuyorlar kendilerinde. Çünkü birçok neden var. Bu pandemi de tetikledi biraz daha. Bizim tavsiyemiz özellikle şu. Şimdi bu bir iş değişimi değil. Koyunculuk yapmak, mesela tekstil sektöründen kuyumculuk sektörüne, mobilyacılıktan inşaatçılığa geçiş bir sektör değişikliği.
Evet.
Ama koyunculuk dediğimiz meslek bir yaşam şekli artık. Yani çünkü 24 saat yaşayan bir canlı hayvanla ilgilenmeye başlayacaksınız. Bunun şartları, ihtiyaçları çok farklı. Bizim en büyük tavsiyemiz emin olsunlar.
Yani bu koyunculuğu yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım?
Yapacağız mı, yapamayacağız mı? Bu ceket bize uyacak mı, uymayacak mı? Bununla ilgili en büyük tavsiyemiz mümkünse koyunculuk işletmelerinde, köylerde koyunculuk yapan insanlarla Bolca vakit geçirsinler.
Özellikle bir doğum sürecinde bir bulunsunlar.
Tabii bir doğum sürecinde bulunsunlar, bir yazın gitsinler, kırda koyun nasıl otlatılır bir görsünler. Yani imkan varsa staj yapsınlar, kalsınlar, yardımcı olsunlar. Ücretli, ücretsiz bir yerde çalışsınlar.
Evet.
Bir görsünler yani bu iş bize uygun mu, bu ceket bize uyuyor mu, uymuyor mu? Çünkü girip girdiği gibi kaçanlar da var. Zor bir iş, emek yoğun bir iş. Kesinlikle sermaye yoğun bir iş değil, onu söyleyeyim. Yani bir para, bir yatırım bedeli illaki var ama baktığınızda verdiğiniz emek ciddi parayla ölçülebilecek bir emek değil. Sen de koyunculuk yapıyorsun, ben de yapıyoruz. Görüyorsun ne kadar efor sarf ettiğimizi, gecemiz, gündüzümüz, hafta sonumuz yok.
Evet.
Çalışıyoruz. Onun için herkes bu psikolojiyi kaldıramaz. O net yani. Emin olsunlar. Çünkü başlıyorlar sonra bir yerden sonra yeterli ilgiyi hayvana verememeye, işletmeye verememeye, gözden kaçıyor.
Aynen. Çok karşılaştık.
Bunlar kaçtıktan sonra geri dönüşü olmayan hatalar geliyor, kayıplar geliyor. Bir kere emin olacaklar. Bunun için gidecekler koyun işletmelerinde zaman geçirecekler, yapılanı görecekler. Çünkü bu iş eleman çalıştırıyoruz yanımızda biz.
Hı hı.
Yeri geldiğinde veterinerlerden de destek alıyoruz, ziraatçilerden destek alıyoruz ama hep işin başında sahibi olması gereken bir iş.
Kesinlikle.
Ben kendim de biliyorsun danışmanlık yapıyorum, birçok çiftliğe gidiyorum, geliyorum ama hep söylüyorum yani biz geliriz, anlatırız, bir vizyon çizeriz, eğitiriz, gösteririz, uygulama yaparız. Bunun sürekliliği işletme sahibinin takibindedir.
Kesinlikle. Bir yan iş olmamalı koyunculuk.
Aynen öyle. Onun için emin olsunlar, biraz zaman harcasınlar, baksınlar, acele etmeden girsinler. Çünkü dedim ya, yaşamını değiştiriyorsun. Yani kırsala göçüyorsun, başında duruyorsun, sürekli takip gerektiriyorsun. Bazı alışkanlıklarından, sosyal yaşantından veriyorsun yani.
Ödün veriyorsun.
Şimdi bir trend, herkes koyunculuk yapmak istiyor ama cidden emek yoğun bir iş.
Evet.
Bir de bunu şöyle düşünenler de var, bir kitlede daha var. Yani sermaye sahibi, yatırımcı gibi görüp ya ben bunun başına işte danışman tutarım, çoban tutarım, kahya tutarım, veteriner tutarım, bu iş olur. Böyle bir dünya yok. Dünyada da koyunculukta böyle bir model yok.
Evet.
Gitsinler her yeri gezsinler. Ben her yeri geziyorum işim gereği, ithalat yaptığımdan. Herkes başında duruyor. Çok büyük işletmelerde bile bu şekilde işletme sahibi işe gidip geliyor. Evet, veterineri ve danışmanı, teknikeri, çobanı, kahyası oluyor ama işin başında sahibi olması gerekiyor. Bu kurumsal model burada pek işlemiyor.
Evet.
Bu birçok kez danışanlarımıza anlattık ama denediler, hüsranla karşılaştılar. En önemli şey bu.
Evet. Şimdi bir diğer bana göre önemli konu.
Koyunculukta meraya dayalı bir koyunculuk mu yapmaları gerekiyor yoksa hani kapalı sistem bir koyunculuk mu mantıklı? <clears throat> Yani bu esasında bu soruyu sorma sebebim şu. İşletmeyi kuracak ya, işletmeyi nerede kursun?
Şimdi bu soru bana çok geliyor.
Evet.
Tam böyle bam teline bastın. Şimdi biliyorsun, görüyorsun. Şu an telefonum uçak modunda.
Evet.
Günde 80 civarı telefon görüşmesi yapıyorum. İnsanlar koyunculuğa giriş yapmak isteyenler, mevcutta koyunculuk yapanlar hep sorular soruyorlar. İşte nerede koyunculuk yapalım, nasıl koyunculuk yapalım? Ya da direkt kafalarında şöyle bir şey var, arıyor. Ya ben içeride koyun bakacağım. İşte zaten mera düşünmüyorum.
Hı hı.
Meram var mı? Var ama yok, gerek yok. Şimdi günümüzde koyunculuk bu 2-3 yıldır bir trend olduğu için sosyal medyada YouTuber olan senin gibi arkadaşlar var. Televizyonda program yapan arkadaşlar var. Bu arkadaşlar tutturmuşlar bir türkü. Bunların içerisinde akademisyenler de var. Profesör unvanlı insanlar da var.
Evet.
Ne yazık ki bir türkü tutturmuşlar. Kapalı sistem koyunculuk. Evet, şimdi ben koyun tedarikçisiyim. Kendi adıma söyleyeyim.
Evet.
Karşımdaki insan içeride de koyun bakmak istese, dışarıda da bakmak istese benim için bir müşteri.
Sonuçta.
Aha, ama ben doğruyu söylüyorum. Birçoğunu soğutuyorum bu işten, <laughs> size söyleyeyim. <laughs> Gerçekleri söylüyorum. Kardeşim, koyunculuk yapacak insan mümkünse meraya dayalı yapacak şekilde kendini kurgulasın, hazırlasın.
Evet.
Yani bu televizyonda ve sosyal medyada bir şekilde bu işten para kazanan insanlar var.
Yani insanların ilgisini çekmek için söylenen şey değil bu.
Tedarikçilik yapan değil.
Esasında gerçek farklı.
Şöyle bir kurgu sunuyor insanlara bunlar. Bu arkadaşlar nedir? Merada hastalık var. Çoban çok büyük sıkıntı. İşte içeride bakmanın maliyeti yüksek değil.
Evet.
Daha verimli hayvancılık yaparsınız diye bir bu dört teoriyi işte Avrupa böyle yapıyor. Bu beşinci. Bu beş teoriyi koyunculuk yapmak isteyen insanlara pompalıyorlar.
Evet.
Bu kurguyla insanlar da ya ben ceketimi giyeceğim hayvan ahırında, kapalı sistemde her şey kontrolümde olacak mantığıyla koyunculuğa giriş yapmanın peşine gidiyorlar.
Evet.
Ben bunun doğru olmadığını söylüyorum. Evet, kapalı sistem koyunculuk yapılabilir mi? Yapılabilir. Ama yani şöyle bir bakmak lazım. Bu ülkede 30 milyon koyun var. Kaç milyon tanesi kapalı sistem bakılıyor? 1 milyonu bile değil.
Değil.
100 bin var mı? Onunla da inanmıyorum. Ha belki 10 tane 20 tane bahçelerde evlerinde bakanları toparlarsanız tamam.
O başka tabii. Evet.
Ama hani böyle yüzün üstünde koyun olup da kapalı sistemde koyun bakan 100 bin koyun bulamazsınız ülkede.
Zaten koyunun genetiğinde de bu yok yani.
Demek ki yani ya bu topraklarda, bu Anadolu'da, bu topraklarda yüzyıllardır, bin yıldır atalarımız ta Asya'dan gelirken bile koyunla göçerek gelmişler ve hala mevcutta da, hadi geçmişi bırakalım.
Kapalı olmaması lazım.
Şu anda bile milyonlarca koyun merada ve bu şekilde yapılıyor.
Merhaba.
Yani bu 30 milyon koyunun sahibi kafası çalışmıyor da akılsız adamlarsa merada koyun yapıyorlar. Diğerleri çok zeki, çok pratik, çok akıllı.
İçeride çok daha büyük paralar kazanıyor.
İçeride daha çok büyük para kazanacağını düşünüyorlar.
Evet.
Lütfen yatırımcılara sesleniyorum. Meraya dayalı koyunculuk yapmaya heveslensinler. Ha, içeride koyunculuk bakılmaz mı? Bakılır. Bakın. Birinci tercih mera olsun. İkinci tercih içeride koyun yapılabilir mi? Yapılabilir. Süt koyunculuğunda bir sıkıntı yok. Neden? Süt burada bir maliyette bir kaldıraç, tamam mı? Yani bütün giderlerinizi kaldırabilecek bir durumda.
Model değiştirmesi lazım o zaman.
Modeli değiştirmesi lazım. Evet, damızlık koyunculuk yapılabilir mi? Katma değerli kuzu satıyorsundur. Senin işletme modelin, meran yoktur, köyünde yerin yoktur, merasız yerde yapmak istiyorsundur. Evet, para kazandırır ama bugün kesimlik kuzu üreteceğim, bunu ben merasız yapacağım diyen insanların hiçbir esprisi yok. Para kazandığını iddia eden büyük işletmeler var. Videolar çekiyorlar. Hatta benim de YouTube kanalımın altına bir sürü yorum yapıyorlar. Ya sen uçmuşsun, kaçmışsın diyorlar. Hepsi boş. Gelsinler bana gerçek maliyetlerini, hesabını koysunlar.
Ama maliyetler belli zaten.
Bir tanesi, yani şimdi 80-90 kiloluk bir koyuna sen 300-400 gram yemle bu işi döndüremezsin.
Döndüremez.
700-800 gramın üzerinde yem vermen gerekiyor minimum.
Sonuç da alamazsın.
Ha, o sonuç da alamazsın. Onun için birinci şart, evet, meraya dayalı koyunculuk yapmak. İkinci şart, kapalı sistem yapacak isek süt koyunculuğu dikkat edilmesi gereken bir nokta. Damızlık olabilir. Öbür türlü şu var. Ya ben kendim üretiyorum yemimi, kendim yedireceğim hayvanımı. Tamam, sen bugün 1,5 liralık bu arpayı 750 kuruşa mal ediyorsun. Ama bunu kendi koyunculuk işletmeni çiftçiliğinden devrederken 750 kuruştan hesap edemezsin.
Kesinlikle.
Ha, yani şimdi işletmecilik okudum ben. Böyle bir maliyet muhasebesi yok. A işletmesi, ziraat işletmesi, B işletmesi, koyun işletmesine devrederken bunu 1,5 liradan devretmek zorunda.
Doğru.
Yoksa A işletmesi yıllar içerisinde eriyip gidecek.
Eriyip gidecek, zarar edecek.
Zarar edecek. Çünkü bu sistemi de hesabı da yapmıyor bazı insanlar. Oradan da aldanıyorlar. İçeride yemini kendi üretir, kendi içeride bakar. Para kazanır mı? Çok cüzi rakamlara kalır. Rekabet edemez. Çünkü rakibi aynı köydeki adam elinde değnek 8 ay en kötü hayvana yem yedirmiyor. Onun için içeride bakma olayına çok sıcak bakmıyorum. Belki müşteri kaybediyorum ithalat açısından, koyun tedariği açısından. Ama realitesi bu. Meraya dayalı bakmalarını şiddetle tavsiye ediyorum.
Peki mesela büyük yatırımcılar olacaktır. O başka bir konu ama genelde zaten bizim karşılaştığımız böyle orta ölçekli yatırımcılar. Yani işte adam bir rezidansta çalışıyor. O da heves ediyor. Koyunculuğa gireyim. Mesela burada senin kafandaki ideal sayı nedir? Mesela kaç tane koyuna bu adam başlamalı? Bir de bunun bir mali yükü var.
Şimdi şu
Yani işte işletme kuracaksın, hayvan alacaksın, eleman alacaksın. Bunların hepsi birer şey. Ya yemi kendi üreteceksen işte tarla alman lazım derken çok ciddi bir sermaye de gerektiriyor aynı zamanda.
aynen. Şimdi şöyle bir şey var. Bir de bir algı daha var. Ondan da bahsedelim. Senin sorunundan da bağlayacağım bunu. Bir algı da şu. Bu işi çok ucuz, maliyetsiz bir iş gibi görüyorlar. Böyle bir <laughs> düzen yok.
İşte onu söylemeye çalışıyorum aslında.
Hele bu işe yeni gireceksen, yani atadan, <clears throat> dededen, yerin, yurdun, tarlan yoksa bu iş çok maliyetli bir yatırımı oluşuyor.
Evet.
Hani başta dedik ki emek yoğun bir iş ama gene maliyetli bir yatırım yapsan bile içine girdiğinde emek yoğun, daha değerli benim gözümde.
Kesinlikle.
Şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Arıyorlar bizi telefonla. Abi ben bu koyunculuğa gireceğim. İstanbul'dan bıktım, şehirden bıktım, kaçacağım, işte memlekete gideceğim, koyunculuk yapacağım. Bakıyorum, ona bir soru soruyorum. Ne iş yapıyorsun sen? Diyor, mühendisim diyor. Kimden yapacaksın sen bu işi? Abimden. Abin ne iş yapıyor? O da işte bir firmada pazarlama müdürü. Ya sen bak samimice sana bir soru soracağım. Yanlış anlama diyeceğim diyorum ona. Sen ne kadar maaş alıyorsun? 8 bin lira diyor. Abin ne kadar alıyor? 12 bin lira. Toplamda ne kadar paranız var? 300 bin lira. Kardeşim siz bu 20 bin TL'yi 300 bin TL'lik bir koyunculuk yatırımıyla ayda elde edeceğiniz 20 bin TL'yi heba edeceksiniz.
Heba edeceksin.
Bu parayı kazanamazsınız. 300 bin lira yatırıp ayda 20 bin lira para kazanma gibi bir olay yok.
Kesinlikle.
Senin hazır yerin var mı? Yok. Ekili yonca tarlan var mı? Yok. Nasıl olacak? Abi işte ben çadır yapacağım. Tamam.
O da sonuçta bir maliyet. O düşük maliyete değil.
100 bin liran çadıra gitti. Sen çobanın çorabını hesap ettin mi?
Değil mi? Ay, yediği işte.
Ahırın önüne döktüğün mıcırı hesap ettin mi?
Kesinlikle.
Patlayan boruları hesap ettin mi? Etmedin.
Yediği yeme.
Hayvanı aldık. Hayvanın yedi içti. Kendi ailenin, iki aile mesela şu örnekte.
Giderleri.
Birinin 12 bin liralık yaşam standartı var, birinin 8 bin liralık var. Kardeşim şimdi bunları nasıl karşılayacaksınız yani?
Tabii. Ama hepsini hesaba koymak lazım.
Koyunculukta yani gebelik 5 ay, kuzu büyümesi 4 ay, 9 ay bir nakit akışı yok.
9 ay.
Ondan dolayı diğer arkadaşlar bozuluyor. Bu diğer ithalatçı, diğer televizyon programcısı, YouTube'çu arkadaşlar böyle konuştuğum zaman insanlar hevesini kaçırıyorsun ama diyorlar ama realite bu yani.
Gerçeklik bu. Yani gerçek konuşmak.
Gerçeklik bu.
Evet.
Dönmüyor. Bir yerde kitlenirsin. Sen hem ailenin yaşam standartında ne dersin kendini bir rüya uğruna, hem de bu işe girer bocalırsın, moralin bozulur, zarar edersin, tıkanırsın. Onun için bir bütçe soruyorsun ya bana. Ben herkese şunu öneriyorum. Yani Kendi ailesini ve kendini idame edecek bir parayı köşeye ayıracak bu arkadaş. Gidecek minimal koyunlarla, adetlerle başlaması gerekiyor.
Evet, aynen öyle.
Şimdi bazısını için arıyorlar. Adam anlatıyor kendini, yaşamını, geçmişini, işini, gücünü, maddi durumunu. 50 koyun al başla diyorum. Bir yıl zarar et. Koyunculukta para kazanma. Ama bir okula yazılmışsın gibi, tamam mı? Diploma alıyormuşsun gibi işi öğren.
İşi görmüş ol.
Ondan sonra git paran varsa daha büyük yatırım yap. Bazı insanlara da diyorum ki evet sen en az bir 300 tane al. Çünkü adamın belli bir ekonomik gücü var. Onu 50 koyun tatmin etmeyecek. Ayırdığı zamana attığı taşın kuşu ürkütmesini değecek.
Tabii.
Al diyorum. Ya da bazı diyor ki ben büyük başçıyım. Küçük başa geçeceğim. Tamam, bu adamın bir kırsal tecrübesi var. Bir hayvancılık, bir tarım bilgisi var. Tamam kardeşim, sen bu işi yapabilirsin. Tamam, bu adam gidip 300'den 200'den başlayabilir. Hangisiyle başlıyorsa ama hepsinde de bir yoklama yapıyoruz önceden. Soruyoruz sen kaç düşünüyorsun? 500 diyor. 500 diyorsa 100.
Tabii.
100 <laughs> diyorsa 50.
Bir de yani bütçenin büyüklüğüne göre yani.
Yani kesinlikle minimallen başlamalı.
Ona ayıracağın bütçenin büyük. Tabii.
İşte geçen yıl bir işletme, yabancı bir yatırımcı 2000-3000 koyunla geldi. Yalvar yakar 800 koyun, 900 koyun getirdik. Halleri ortada, geriye gidiyorlar. Yani biz bile artık anlat, anlat, git, yardım et, uygula, baktık fayda etmiyor. Boğuldu kaldılar. Çünkü onlara da biz ısrarla 250 koyun getirelim. Yani para kazanacağım bu adama. 1000 koyun satsam 1000 koyundan para kazanacağım. 250 koyun satalım diye ısrar ettik. Dinlemediler bizi. 2000, 2000, 2000 diye tutturmuşlardı. Buradan geriye düşürdük. 800 ama yine de tıkandılar. Yani bu tarz örnekler çok. Minimal adetlerle başlamalarını, işi öğrenmeleri, ondan sonra devam etmelerini şiddetle tavsiye ediyoruz.
Bilal abi şimdi esas meseleleri konuştuk. Yani nerede başlamaları gerekiyor, nasıl bir meraya dayalı bir koyunculuk mu, tam kapalı sistem bir koyunculuk mu?
Evet.
İşte başlayacak ama bilgisi yok, kaç tane koyunla başlaması gerekiyor. Bunun gibi çok önemli konular konuştuk. Şimdi esas mesele hangi modelde bir koyunculuk yapmaları gerekiyor? Yani süt koyunculuğu mu yapacak bu adam, İşte kasaplık.
Yeni başlayanlar için konuşuyoruz değil mi?
Tabii tabii şu an yeni başladı. Bu videonun amacı koyunculuğa yeni başlayacak olan arkadaşlara fikir anlamında yardımcı olmak.
Evet.
Dolayısıyla koyun alacaklar. Nasıl bir model düşünüyorlarsa hangi modele göre hangi koyun almaları lazım?
Tamam, şöyle bakalım olaya. Şimdi bir kere modellerimizi sıralayalım. Kasaplı kuzu üretmek, kurbanlık kuzu çıkarmak. Bir kısmında tabii genelde kurban işletmeleri de bir kısmı dişilerini falan kesme veriyor.
Tabii.
Süt koyunculuğu, damızlık Koyunculuk. Tabii süt koyunculuğu da damızlık koyunculuk da bir yerde illa kesime bir kuzu çıkartıyor. Öbürü damızlık olmayacak hayvanları.
Muhakkak tabii.
Süt koyunculuğu dişi erkek kuzuların bir kısmını damızlık, bir kısmını kesimlik yapıyor. Şimdi bunların arasında en kolayı kasaplık kuzu üretmek.
Zaten yaygın olan da o.
Yaygın olan da o. Ben yeni başlayanlara kasaplık kuzu üretmeyle başlamalarını tavsiye ederim. Ama yeni başlayanları da az önce de bahsetmiştik. Yani biraz hayvancılıkla, biraz çiftçilikle tecrübesi, biraz köy yaşantısıyla tecrübesi olanlar diğer modellerle başlamaları olabilir, mümkün.
Tabii.
Ama hiçbir alakası olmayan insanların kasaplık kuzuyla başlamalarını tavsiye ederiz. Neden? Kasaplık kuzuda kuzu satım konusunda hiçbir sıkıntı yok. Pazarlamaya çok büyük bir enerji, bir zaman ayırmayacaklar.
Evet.
Şimdi süt ve damızlık ve kurbancılık pazarlamayla alakalı işler.
Kesinlikle.
Elinde en iyi yerinde malın da olsa kurbanını satamıyorsan satamıyorsundur.
Tabii. Bir pazar bulman lazım.
Pazarın yoksa aynen. Süt de aynı şekilde bir pazarın yoksa tıkanırsın.
Kesinlikle.
Damızlıkta hele bayağı bir artık rekabet var.
Tabii.
Onun için en hızlı satacakları olan kesimlik, kasaplık kuzu üretmek.
Kasap.
Bir de baktığımız zaman bu tarz koyunlar zaten çok pahalı koyunlar değil. Herhangi bir koyun bölge ırklarıyla üretilebilir.
Tabii.
Daha hassas olmayan koyunlar bir kere tercih edilir. Dayanıklı hayvanlar. Neden? Zaten yeni başlıyorsun. Bir de nazlı, hassas koyunlarla başlarsan yorulursun.
Evet.
Onun için kasaplık yetiştirecekler. Daha çok dirençli, meracı, dayanıklı koyunları tercih etmeleri onların bu başlangıç sürecinde hayvan bakım beslemeyle ilgili yaşayacakları zorlukların bir kısmını önüne geçer. Bu da büyük bir katkı sağlar.
Tabii.
İşin ilk başlangıç sancılı sürecinde onlara yardımcı olur. Onun için ilk başlayacaklar ileride süt de, kurban da, damızlık da yapmak istiyorlarsa bile bence bir yerde az bir adetle kesimlik kuzu üretimiyle başlamaları çok büyük faydalarını olur. Koyunu tanırlar, doğurtmayı tanırlar, gebeleşme sürecini tanırlar. Zaten bu tarz koyunlar piyasada fiyat olarak da yani düşük, yatırım olarak, maliyeti olarak da düşer.
Tabii düşük. Tabii.
Yani bir tecrübe olur. Bir kere şimdi koyunculukla ilgili bir çevre var. Kimdir bu çevre? Yemciler. Hazır yem aldıklarını. Arpanı, buğdayını aldığın çiftçi, yemci, zahireciler. Veteriner sağlık hizmetlerini aldığın kurum. İlçe tarım, ondan sonra çevrendeki koyuncular. Bu çevrenin içerisinde, çevre kelimesinin altında çalıştığın çobanlar, doğru mu?
Tabii.
Kasaplar, et tüccarları, ondan sonra bunlar hepsi kaba yem tedarikçileri. Bunlar hepsi bir çevre. Bu çevreyle bir iletişimin olacak. Bir ilişkiler başlayacak. Bu adamları tanıyacaksın. Belki apayrı bir kültürden geliyorsun sen buraya. Bu insanların diline, yaklaşımlarına alışık değilsin. Onun için bu süreci daha yormayacak basit koyunlarla atlatırlarsa İlk başlangıcı tecrübe okul diyelim okulu.
Aynen.
Onlar için daha faydalı olur.
Ya ekstra bir enerji harcamayacaklar kasaplık yaptıkları zaman. Hem şöyle bir şey yani hem 5 ay gebe kalacak, işte 4 ayda besi süreci 9 ay ama kurbanlık yaptığında bu çok daha uzun bir süreç.
Bravo, çok güzel yaklaştın.
Öbür tarafta süt koyuncu yapacaksan her yerde süt koyuncu yapamıyorsun.
Bir, bir altyapı yatırımı da gerekiyor.
Şimdi onun bir pazarının olması lazım. Tabii altyapı lazım ki onu daha sonraki programlarda belki sizinle konuşacağız. Şimdi siz lakun yapıyorsunuz.
Evet.
Süt koyunculuğu yapıyorsunuz. Aynı zamanda onun altyapısını şu an hazırlıyorsunuz. O da ekstra bir maliyet.
Hı hı. Kesinlikle.
Çok çok önemli bir şey var. Şimdi siz bir pazar bulmaya çalışıyorsunuz. İşte herkes bu bölgede koyun sütü almıyor. Dolayısıyla belki uzaklık olarak farklı yerlerden bir müşteri bulacaksınız ama o da sizin sayınıza bağlı olarak size gelecek.
Tabii.
Yani sayınızın caydırıcı olması lazım. O adamı buraya teşvik etmesi lazım.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bu işte süt koyuncu da bir yanda zor bir mesele. Herkesin yapabileceği bir mesele değil.
Hı hı.
Onu daha detaylandırırız başka programda.
Damızlıkta da öyle. Şimdi insanlar arıyor beni. Bayburt'tan Ile-de-France besleyeceğim diyor. Ya kim gelecek senden o kuzuyu alacak? Uzaksın. Bu hayvan genelde kuyruksuz koyun besleyen bölgede yetiştirilip damızlık satılıyor.
Evet.
Ile-de-France'ı Bayburt'ta üretip sattığın zaman zorlanacaksın pazar arayışında. Dediğin çok doğru. Kurbanda mesela süreç çok uzuyor. Yeni başlayanın yani nefesinin kuvvetli olması gerekiyor.
Çok uzak. Aynen öyle.
Bütçesinin kuvvetli olması gerekiyor.
Belki şu caydırıcı olabilir. Şimdi hızlandırılmış bir besi yapmayacak. Dolayısıyla fabrika yemi çok kullanmayacak belki beside. Ama beside de şöyle bir durum var. Süreç uzadığı için senin eğer hakikaten hızlı bir mali dönüşe ihtiyacın varsa, parasal bir ihtiyacın varsa ona nakit akışında sıkıntı yaşayabilirsin.
Nakit akışı. Kesinlikle.
Şimdi bulunduğun noktada onu satabilecek misin? O da çok büyük bir mesele. Ya belki de pazara gitmen lazım kendin.
Aynen. Aynen. İlk başlayan kesinlikle ilk başlayan model olarak kolay satış ve dayanıklı hayvan parametresine bakacaklar.
Yani müşterinin ayağına gitmen lazım. Kolay kolay aynen en doğal. Çünkü tabii tabii.
Bir yandan hani kırsalda yaşayan insanlar hayvancılıkla uğraşıyor. Mesela şu anda ciddi şekilde büyükbaş para etmiyor. Ne sütünden para kazanıyor insanlar.
Evet.
Türkiye'nin her yerinde aynı. Ne de etinden. Birçok besi işletmesi bizi arıyor. 1000 başlık, 2000 başlık yatırım yapmış adam, milyonlar gömmüş. Büyükbaş besi işletmesi var. Bunu koyunculuğa çevirmek istiyor. Şimdi bu tarz adamlar bir hayvancılık kültürü var. Bu çevrenin geneliyle iletişim halinde olmuş. Bu işini çözer, yürütebilecek bilgiye sahip. Bu arkadaş evet diğer modellerle de başlayabilir. Yani sektörde yabancılık çekmeyecek. İşini çözebilecek. O zaman onlara da yani diğer grubun dışında, şehirden gelenin dışındaki diğer gruba da onlar da damızlık, süt, kurbancılıkta tercih edebilirler görüşündeyim.
Evet. Tabii.